Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Allah dersimize hayırlı, bereketli eylesin. Bugünkü dersimizde cehenneme giden yollarla ilgili örnek hadisleri okumaya çalışacağız. An Cabir'in kâle, Cabir'den nakledildiğine göre şöyle demiştir. Eten Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve selleme geldi, raculun bir adam. Fekale dedi ki, Ya Resulallahi, ey Allah'ın Resulü, mel mucibetani, cennet ve cehenneme gitmeye sebep olan hususlar iki sebep nelerdir? Kale dedi ki, men mate, kim vefat ederse, la yüşriku billahi şey'e, Allah'a hiçbir şeyi şirk koşmadan vefat ederse, dehalel cennete, cennete girer. Ve men mate, kim vefat ederse, yüşriku billahi şey'en, Allah'a şirk koşarak vefat ederse, dehalel nara, cehenneme girer. An Abdillahi kal, Abdullah'tan nakledildiğine göre şöyle demiştir. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. La yedhulun nara ahadun, bir kimse cehenneme girmez, fi kalbihi, kalbinde, miskalu habbeti hardalin min imanin, imandan hardal tanesi kadar bir miskal, kalbinde iman bulunan bir kimse cehenneme girmez. Ve la yedhulul cennete, cennete girmez ahadun, bir kimse, fi kalbihi miskalu habbeti hardalin min kibriya, kibirden bir hardal tanesi miktarınca kalbinde kibir bulunan bir kimse de cennete giremez. An Ebi Hureyre'te kal, Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre, su ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme soruldu. An ekseri ma yudhilun nâsel cennete, insanların cennete girmesine sebep olan şeyler, en çoğunluk, en çok olan hususların ne olduğu soruldu. Kale dedi ki, takvallahi, Allah'a karşı takva bilinci içerisinde olmak ve husnul huluki, ve güzel ahlaktır. Yani takva ve güzel ahlak sahibi olmak. Ve suile an ekseri ma yudhilun nâsen nâra, insanları en çok cehenneme sokan hususlar nedir diye sorulduğunda ise kâle dedi ki, el femu, dil, vel fercu, kişinin cinsel organıdır dedi.
An Ebi Hureyre'te, Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hucibetin naru bişşehevati, cehennem şehvetlerle çevrelenmiştir. Ve hucibetil cennetu bil mekâ mekârihi, cennet ise nefsin hoşlanmadığı şeylerle kuşatılmıştır. An Abdillahi radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Abdullah'tan nakledildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnne sıdka, muhakkak ki doğruluk, yehdi ilel birri, iyiliğe götürür. Ve innel birre, muhakkak ki iyilik, yehdi ilel cenneti, cennete götürür. Ve inner racule, ve muhakkak ki kişi, le yasduku, doğru söyler, doğru olur. Hatta yekûna sıddıkan, hatta öyle ki doğrulardan olur, doğrulardan yazılır. Doğru söyleye söyleye. Ve innel kezibe, muhakkak ki yalan, yehdi ilel fucur, yalan fucura yani kötülüğe götürür. Ve innel fucura, ve muhakkak ki kötülük fucur, yehdi ilen nar, kişiyi cehenneme götürür. Ve inner racule, ve kişi le yeksibu, yalan söyler, hatta öyle ki yüktebe indallahi kezzaben, Allah katında kezzap yani yalancı olarak e, tescillenir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Cenab-ı Allah Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek sözlerini en iyi şekilde okuyup anlayan, anlatanlardan bizlere eylesin ve cümlemizi cehennem azabından korusun.